Yine temiz bezler.
Arkadaşlar genelde bana bu Shaggy halılarla ilgili çok soru geliyordu. Shaggy halılarım var, ne yapacağım? Shaggy'yi çok seviyorum. Kışın sıcak tutuyor ama tabii ki içinde de çok pislik tutuyor diye genel itibariyle çok yorumlar geliyordu. Bununla ilgili siz sormuştunuz sürekli Shaggy'yi süpürüyor mu? Nasıl süpürüyor? Güzel süpürüyor mu? Sizin için burada bir test uygulaması denedim. Gördüğünüz gibi Shaggy halıyın temizlemesini yapıyoruz.
Işıklar sayesinde açılmaya başladı. Fark ediyorsunuzdur mutlaka temizlikler vesaire.
Kullanımıyla da alakalı çok soru gelmişti. Gördüğünüz gibi sürüş konusunda kesinlikle çok rahat ve konforlu. Tabii ki önemli olan temizliği.
Çalışmaya bir yarısını yaptı.
Yani bu çıkanları gördükten sonra insan ister istemez ne kadar emek de olmuş olsa sonucu güzel görünce hoşuna gidiyor. Bakın. En azından emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Shaggy halının en büyük sorunu işte. Bir de normal elektrik süpürgeleri bunları çıkartmıyor.
Şimdi kullanılan diğer cihazlar
Şimdi tekrar bu sefer aparat takmadan direkt suya çekeceğiz. Bakın e, suyumuzu tertemiz koymuştuk. Şimdi çıkanlara hep birlikte bakalım süpürdükten sonra. Görüyorsunuz süpürmesi o kadar keyifli ki önündeki ışığı sayesinde de keyifli bir şekilde süpürüyoruz. Şimdi bakalım hep birlikte çıkanlara şöyle bir inceleyelim.
Kalabilirler de problem yok.
Bakın.
Vay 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 vay.
Alt kısmı da bayağı dolu.
Bakın şöyle.
İşte bakın dün odun parça dedim ya, odun şey falan da ister istemez eve girip çıktıkça gelmiş onlar da bak.
Evet. Shaggy halıda bunları saklamış zaten içerisinde.
Tabii aynen aynen.
Yoksa yüzeyde olsa zaten yaptığınız bir işlem temizlik. Ama maalesef Shaggy halıdan hani evet rahat kullanışı ama temizlik kısmı birazcık teferruatlı bir yerden.
Evet, evet.
Yine şöyle de bakın göstereyim ben size. Bakın. Alt kısmına bakabilirsiniz eğer.
Hı hı. Yok yok, çok net yani zaten.
Kırıntı kalıntılar çok fazla içerisinde. Kendi geçmek istediği zaman kendi olabilir.
Arkadaşlar bir de sizin için Shaggy halıyı kendim süpüreceğim. Bakın bir elimde telefon ve çekim yapıyorum. Diğer elimde ise Shaggy'yi süpürüyorum. Yani kullanım olarak bu kadar rahat. Bu arada müşterimiz yirmi yıldır Aura CleanMax'tan memnun olduğu için bizi davet etti. Eski robotunu yeniledik. Yeni robotunu sahiplendirdik.